Sayın seyirciler, karkas etin kilosuna on lira zam yapılınca kasaplardaki etiketler de yenilenmeye hemen başladı. Zamın etiketlere katlamalı olarak yansıması ise tüketicilerle kasapları karşı karşıya getirdi tabii.
Her şey gibi et fiyatları da artıyor.
Fiyat artışları çok yüksek olduğundan dolayı şu an kıyma harici bir şey alabileceğimizi zannetmiyorum.
Hayvancılıkta maliyetlerin artmasıyla birlikte etin kilosu da zamlandı. Yerli karkas etin kilosu elli liradan altmış liraya kadar çıktı. İthal hayvandaysa kırk sekiz liradan elli sekiz liraya çıktı.
Kuşbaşı şu anda yüz otuz lira. O da yüz yirmi liraydı. yüz on liraydı. Dana pirzola şu an iki yüz on beş lira efendim. Bir önceki halde iki yüz liraydı.
Et ve Süt Kurumu karkas etin fiyatını elli liradan altmış liraya yükseltince kasaplardaki etiketler yeniden değişmeye başladı.
Kemik firesi vardır. Tek abi, kemiksiz yaptığınızda yüzde yirmi ikiye fire payını üstüne koymak zorundasınız. Bu sene aşağı yukarı bir ayın içinde üç dört sefer zam geldi ete. Şu an on lira bir zam geldi.
Yani büyükbaş hayvan etinin her çeşidine dört ila on lira arasında bir zam geldi. Yerli dana kıymanın kilosu yüz on liradan yüz yirmi liraya kadar çıktı.
Besideki mal yurt dışından geliyordu. Burada besleniyordu ve kesiliyordu. Üretimin olmadığı sürece bu fiyatlar devam eder. yüz yirmi lira kuzu but kilosu, yüz lira kuzu kol kilosu. Onar lira biraz daha düşüktü yani.
Döviz kurunun düşmesi o beklentiyi yarattı. Herkesin aklında et fiyatlarında bir düşüş olacak mı?
Herkesin sonuçta hani umut etmiş olduğu şey buydu. Düşmesi yönünde ama düşüş görülmüyor.
Yakıt pahalı olduğu için döviz etkilemez. Aşağı yukarı yüzde yüz bir zam geldi motorine. E bu da tabii ki maliyetleri arttırdı.
İşte pek çok kişi de kırmızı etin fiyatı artınca tercihleri de değişti. Daha çok beyaz ete yani tavuk etine yöneldiler. Ancak tavuk etine de son bir ayda üç kez zam geldi.
Tavuk aldım ama et de alıyordum. Gittikçe uçtuğu için tercihim tavuk ve hindi oldu.
Eskiden otuz beş liraydı, şu anda elli beş lira yükseldi.
Şu kadar şeye verdiğim bir tavuk doksan bir lira, bir hindi, bir de iki but.
Bir önceki yılın fiyatlarıyla karşılaştırıldığında kırmızı ve beyaz ete yapılan zamlar yüzde yüze yaklaştı.
Karkasın kilosu ne kadar?
Şu anda altmış iki ile altmış dört arası. Geçen sene Ocak'ta kırk altı kırk yedi civarı falandı. elli sekiz lira falandı kıymanın kilosu. Kuşbaşı da altmış sekiz liraydı.